Arkadaşlar merhaba kanalıma hoş geldiniz Bugün bir video ile daha karşınızdayım umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz yayın hayatına devam eden her cidden gibi sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen bizimize başarılı sevilen anıtlarından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak tutalım Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevgili oyuncularıma Selim İbrahim Zeyhan ve Satu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz sizleri çok seviyoruz.